Düzce'de selam olsun der misiniz? Şu anda izliyoruz demiş izleyicimiz. Düzce'de selam olsun. Hayırlı Ramazanlar Düzce. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Balıkesir 6 Eylül'den izliyorlarmış. Balıkesir'e selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bir diğer <clears throat> izleyicimiz Konya'dan Kenan Mutlu izliyorlar. Selam ediyorlar. Filistinli kardeşlerimize muhterem hocamızdan bugün özel dua istiyoruz demişler hocam.
Ya.
İnşallah duamızda hocamız emaneti almış oldu. Denizli Çal'dan izliyorlar. Denizli Çal'a da selam ediyoruz. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
İyi akşamlar, hayırlı iftarlar hocam. Anne karnındaki bebeğe fitre verilir mi? Yeğenim olacak 4 aylık, fitre vermeleri gerekiyor mu? İyi akşamlar, sizi seviyorum.
Anne karnındaki bebeğe fitre verilir mi? Yeğenim olacak diyor izleyicimiz. Fitre verelim mi?
Rabbim selamet dünyamıza gelmeyi nasip etsin. Bayramdan önce, yani bayram günü sabah namazından önce doğarsa düşer. Doğmazsa anne karnındaki bebeğe fıtra vermemiz gerekmez.
Uygun değil. Gerekmez diyorsunuz. Peki. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Evlilik yapmak için hangi duayı yapmalıyız hocam? Kısmetimiz açılmadı da bir türlü evlenemiyoruz.
Evet, kısmetimiz açılmadı. Bir türlü evlenemiyoruz. Hayırlı bir evlilik için, hayırlı bir izdivaç için nasıl dua edelim? Kısmetimiz kapalı diyor izleyicimiz.
İkisi Kur'an-ı Kerim'den, birisi de hadis-i şeriflerden olmak üzere üç dua söyleyelim.
Buyurun hocam.
Birisi işte Kur'an-ı Kerim'de dediğim Musa peygamberin yaptığı dua. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi, göndereceğin hayra muhtacım. Yani Musa peygamber 7 gün aç kalmış, eline kuru bir ekmek geçse onu baklava gibi yiyecek.
Evet.
Abi bu duayı yapıyor. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi, göndereceğin hayra muhtacım. Şuayb peygamber ziyafete çağırıyor bu olay üzerine. Şimdi ikinci ayeti kerime Rabbimiz buyuruyor ki o cennet yolcusu müminler şöyle dua ederler, böyle dua etmeliler. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende, mutlulukta seni sevenlere bizi model eyle ya Rab, rol model eyle. İkinci Kur'an'daki Rabbimizin öğrettiği dua bu. Üçüncüsü de sevgili Peygamberimiz Allahümme la ye'ti bil hasenat illa ent ve la yezhebu bis seyyiat illa ent ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım her türlü iyilik ancak sendendir. Bütün kötülükleri de ancak sen giderirsin.
Ancak senin verdiğin güç ve kuvvet sayesinde iyilik yapabilir, kötülüklerden korunabiliriz.
Evet, hocamızın 3 ayrı dua tavsiyesi oldu sevgili izleyenler, öyle mi hocam?
Evet efendim.
Evlilik için, hayırlı bir izdivaç için 3 ayrı dua tavsiyesi oldu. Birisi Kur'an-ı Kerim'de, ikisi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
İkisi Kur'an-ı Kerim'de, biri hadis-i şerif.
Biri de hadis-i şerif. Yönetmenimiz tekrar ekrana verirse, ekran görüntüsü almak isteyenler için istifade edilir inşallah. Rica edelim. Evet. Hayırlı kısmeti evlenmek için okunması tavsiye edilen dua. Ya Rabbi göndereceğin her hayra muhtacım. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Öyle Musa peygamberin duası.
Evet. Musa Aleyhisselam duası. Diğeri hocam Rabbimiz.
Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Evet.
Üçüncü son olarak hocamızın tavsiyesi Allah'ım her türlü iyilik ancak sendedir diye başlıyor.
Üçüncüsü evet. Allahümme la ye'ti bil hasenati illa ent ve la yezheb bis seyyiat illa ent ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım her türlü iyilik ancak sendendir. Bütün kötülükleri de ancak sen giderirsin. Ancak senin verdiğin güç ve kuvvet sayesinde iyilik yapabilir, kötülüklerden korunabiliriz.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.